Merhaba arkadaşlar. Mor Koyun TV kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlar yaylım yavaş yavaş tükeniyor artık. Bunu fark ediyoruz. Artık dağları terk etme ve içeri kapanma zamanı yaklaşıyor. Ve bakalım önümüzdeki günler bize neler gösterecek. Bir baktınız bir kar yağdı. Tamamen kapandık gittik yani içeri. Bu şekilde artık fazla devam edemez. Çünkü ben takip ediyorum. Koyun da biraz düşüyor. Yani yaylım da uzak yerlerde kalmış artık. Uzak yerlerde, o da yaylım dediğimde böyle artık sararmış otlar. Zaten bir ota kar vurdu mu o ot ölüyor yani, artık o otun pek bir kıymeti kalmıyor arkadaşlar. Koyunlar için zor bir dönem olan kış dönemi başlıyor. Yalnız mor koyun kuyruğundaki biriktirdiği yağla nice kışları atlatmış. Bu kışı da rahatlıkla atlatacaktır. Biz de ona yem takviyesi yaparak bu kışı rahat geçirmesini sağlayacağız arkadaşlar. İlerleyeceğiz. İleride bir sırt var. Oraya gideceğiz. Oraların yaylımı biraz iyi. İşte gün yetmiyor arkadaşlar. Günler çok kısa yani. Bir bakıyoruz sabah, bir bakıyoruz akşam yani. Gerçekten buralarda da gece koyun yayma gibi bir şansı yok insanın. Olsaydı biraz geç giderdik, saat 8-9 gibi. Pek maalesef burada öyle bir şansımız yok. Burada karanlık çöktü. Otarma işi bitti. Bu şekilde koyunlarımız gidiyor arkadaşlar yukarı doğru. Gidelim yukarı bir oralarda bir yayalım. Bakalım nelerle karşılaşıyoruz. İki büyük emektar Reşo ve Palaz tam kavşakta oturmuşlar. Koyunun geçişini bekliyorlar. Bazı köpekler vardır. Onları koyunun peşine getirebilmek için elinizde etle dolaşmalısınız. Elinizde ekmekle dolaşmalısınız. Bunlara sadece sevgi gösterin yeter. Sadece onları sevdiğinizi bilsinler. Günlerce aç kalsalar bile o koyunu terk etmezler. Sizi terk etmezler, korurlar. Her türlü tehlikeye karşı kendilerini siper ederler.
Geçen sene arkadaşlar işte birisi gitmişti. Benim yerime giden amcam var. O birkaçı işte ben hakkım bitti, o benim yerime geldi. Onları dövmeye gitmişlerdi. Bu köpeklerimiz kendilerini önüne atmışlardı. Bizim çok güzel bir akbaş eneğimiz vardı. Daha 8-9 aylıktı. Onu vurup öldürmüşlerdi. Ondan sonra arkadaşlar bu Beşu bir silahlı bir insanı görse, bir silah sesi duysa acayip bir sinirleniyor, acayip bir tedirgin oluyor. Yani dostmuş, arkadaşmış, hiçbiri bunların elini tutmaz arkadaşlar. Size ihanet etmezler, sizi satmazlar. Siz onları satmazsanız onlar sizi satmaz. Bunlar böyledir işte. Bir kuru ekmekle canınızı, malınızı, her şeyinizi korurlar arkadaşlar. Ben bunların kıymetini çok iyi biliyorum. Ben bu ağacı size niye gösteriyorum arkadaşlar? Bu ağaç ayının kendini sürtmesinden dolayı, kaşımasından dolayı bu şekle gelmiş. Bu ayıların kendi bölgesini belirleme ve aslında bir de sırtını kaşıma, hani o parazitlerini falan bir öldürme stratejisidir. Hem bölgeyi belirliyor hem de sırtını kaşıyor bununla bu şekilde. Bir tek yaylımın olduğu bölge bu bölge. Burası da biraz bize uzak kalıyor. Dereden geliyoruz, yaklaşık 1,5-2 saat sürüyor gelişimiz. Akşam gidişi tekrar öyle. Biraz gidiş gelişleri sıkıntılı. Bir de koyun da biraz da kuzeye düşüyor. Pek yer tutmuyor burada. Tutmasın ama yaylım olsun, en azından akşam doysun karnı, aç kalmasın. Bakalım nasıl doyuyor mu? Bir de kaç gün idare ediyor burası. Yani burası da tükendikten sonra en fazla 1-2 gün sağda solda idare edebiliriz. Başka da idare edecek pek bir yer yok. O yüzden biz de koyunlarımızı yormayız fazla arkadaşlar. Merada hani koyunu aç bırak, aç götür, aç getir. Böyle şeyler yapmayız biz de. Zaten hayvanlarımıza yazık. Hani şu anda iyi yani, en azından doyuyorlar. Bir de yeşillik de var. Yani o kadar kötü bir vaziyet yok ortada. Yeşillik varken, ot varken doysunlar. Zaten arkadaşlar mesela içeride kışın baktığınızda da yani günde 2-3 sefer samanla, arpayla hayvanın karnını tok tutmaya çalışıyorsunuz. Bu saman arpadan şeyden 1000 kat iyidir arkadaşlar. En azından hayvan yayılıyor, yaprak yiyor. İşte bu ardıç ağacının meyvelerini yiyor. Bunlar koyun için iyidir gene de yani arkadaşlar. Birden ilerliyor o tarafa. Bilmiyorum ne gördüler orada.
Aniden koşup dereyi açtılar ama açıkçası ne gördüklerini ben göremedim. Kurt burada sürekli buralarda dolanıyor. Geçen gün tam burada kaldırıp kovaladılar. Kokusu buralarda sürekli. Yakında buralardan kaldırabilirler de kurdu. Bakalım hırçu onu bulacaktır inşallah. Eğer çok kaçıp uzaklaşmazsa hırçu illaki bulacak onu. Palaz kurdun buradan geçtiğini biliyor. Kurdun kokusunun peşinden gidiyor. Ve kokusu da çok yakın yani. Palaz asla uzak kokulara bu şekilde peşine düşmez uzak kokulara. Kurt bak bundan kendini saklaya saklaya derenin içinden yukarı gitmiş. Bir kere denk geldi. Onu da çekemedik. Daha da köpekleri ortalığı tarayınca o da bakıyor ki yaklaşamıyor, terk ediyor. Yaylımda sınırları zorluyoruz. Sınırları zorlamak derken bulunduğum mevki Erzurum Şenkaya ilçesi. Şu da onun bir köyü. Eski ismi Galkos. Şimdiki ismi neydi ya? <laughs> İkizpınar. İkizpınar'dı, tamam ben. Şimdi böyle şimdiki ismi nedir deyince böyle tabelalar geçti gözümün önünden. İkizpınar geçti. Yani insanlar burada hep eski isimlerini söylerler. Kimse yeni isimleri kullanmaz. Şu küçük bir köy, ismi Galkos. O da onun arası. Derenin öbür tarafı onun arası. Bu taraf Şenkaya'nın merası. Biz de yayıyoruz böyle koyunları. Artık yaylım sınırları zorluyoruz diyoruz ya arkadaşlar. Yaylım artık en uç noktalarda. Artık etrafımızda yaylım falan kalmadı. Bu yüzden yaylımda diyelim ya sınırları zorluyoruz. Sınırları zorlamak terimini bu yüzden kullandım arkadaşlar. Şimdi çevireceğim. Biraz güneş görsün burada. Yavaş yavaş gidelim, geri dönelim. Günler kısa arkadaşlar. Hızlıca tükeniyor saatler.
O yüzden biraz elimizi çabuk tutuyoruz. Hem yayarken yani çay içmeyi bile arkadaşlar böyle hani ayakta diyebilirim ki böyle ayakta çayımızı içiyoruz, böyle çay bir lokma bir şeyler ayakta atıştırıyoruz ki koyun daha çok yayılsın. Yani koyun bizi beklemesin. Biz koyunu bekleriz ama koyun bizi beklemesin. Çünkü geceleri uzun, geceler çok uzun, uzun saatler boyunca koyun aç kalıyor. O yüzden yani gündüz otlayabildiği kadar otlasın istiyorum arkadaşlar. Koyunumu böyle yayıyorum ben. Arkadaşlar koyun hala yayılıyor. Biraz çıksın şöyle güneş vursun sırtına. Hayvan zaten gün boyu güneşi görmüyor. Geceler uzun. Biraz güneş görsün. Biraz böyle derenin üst taraflarına doğru çıktım. Vadinin üst taraflarına doğru. Karlı dağlar görünüyor. Şöyle. Bu taraf Katris. Görünen köyün ismi Katris. Eski ismi, yeni ismini bilmiyorum. O da Pertus'un dağı. Görüyorsunuz. O tamamen kar kapatmış. Artık dağlar. Katris'in de üst tarafı görüyorsunuz arkadaşlar. Bembeyaz. Dağları kar kapatmış. Kalmış dere yerler. Dere yerlerinde arkadaşlar dağlar olmadı mı yani bu dereler mereler boş iş. Bunlar koyun önünde hem otu durmaz. Yani kalabalık sürüler için iyi bir şey değil. Çünkü koyun sürekli birbirini çeker, götürür, takip etmeye çalışır. Ama az sürü olsa mesela 100, 150, 200 şeklinde koyunlar olsa burada her türlü insan çok rahat bir şekilde yayabilir ve rahat bir şekilde de yaylım verip doyurabilir de koyunu. Biraz bu şekilde size bu manzarayı da arkadaşlar özellikle sunmak istedim. Evet arkadaşlar, çok şükür bugün de koyunumuzu doyurduk. Koyunumuz doydu tamamen. Biraz buralarda geldik. Tam o size gösterdiğim sınıra kadar gittik. Ondan sonra koyunu çevirdik. Koyunumuz şu anda doymuş bir vaziyette arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Oradan aşağı doğru gideceğiz. Aslında arkadaşlar burası aslında çok kurtların ve ayıların çok olduğu bir bölge ve saldırı da düzenliyorlar koyunlara sürekli. Yani özellikle kurtlar çok saldırgan burada. Ama arkadaşlar sağ olsun gerçekten bunu yani ciddi söylüyorum. Ben baharın burada gördüm yani. Ben koyunu bir tarafta götürüyorum. Kurt bir yandan peşine düşüyordu koyunun. Köpek yanımda olmadığı zaman. Ama ben gerçekten bizim köpekler sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar bizim gerçekten göz bebeğimiz, gözümüzün nuru. Onlar sürekli tarıyorlar koyunun önünü, alanı, sürekli bir koruma içgüdüsü içerisindeler. Onlar sayesinde kurtla karşılaşmıyoruz. Arkadaşlar bahardan beri koyun yayıyoruz. Kurt sadece bir kere Bir tane kuzuyu, o da kardeşim onlar koyun önündeydi. Köpekler önden gitmişti çadıra. Çadırın yanında bir koç ile bir kuzu ölmüştü. Onların cendeği vardı. Köpekler et için gitmişti çadıra. Gene de köpek yetişip kovalayıp kurttan almıştı kuzuyu. Bir kuzuya da bir şey olmamıştı. Biz zayiat vermedik şükür. Açık. Geçen bir arkadaş yorum yapmış, diyor ki ya diyor sen ne konuşuyorsun diyor, sen koyunu koymuşsun tele, tellere koyuyorsun, ondan sonra anlatıyorsun işte koyun yatağı böyle olmalı böyle olmalı. Yok, gerçekten bazı insanlar çok kırıcılar. Yani konuştukları zaman hiç acaba o yaptığı yorum ben okuyorum, başkaları okuyor, herkes okuyor onu açık bir platformda. Yani atıyorsun o yorumu, mesela ben açık yerlerin hepsi açık yataktı. Yani ilk tele koydum, kuzunun birisi telde mırdar oldu. Ben kendi yani zoruma verdim. Teli söktüm, attım gittim kenara. Dedim ben bu tele koymam. Burada koyun hem öksürüyor, ciğerinden rahatsız oluyor. Hem de dedim bak kuzu da mırdar oldu telde. Ben koyunu gece dedim keçede yatarım sabaha kadar. Ben koyunu tele koymam. Ondan sonra gittiğimiz yer de telsizdi. O gittiğimiz derede mecbur koyunun üst tarafı koyun oradan yani çünkü koyunun yaslanacağı bir yer yok arkadaşlar. Koyun yaslanırken yatakta en azından üstünde bir yamaç, en azından bir kayalık bir şey olacak ki böyle yaslanacak oraya. O da öyle bir şey yoktu. Biz de mecbur o teli çektik koyunu. Bir de orası aşırı tehlikeli bir yerdi. Ayıların, kurtların hemen dibinde, kavak ağaçlarının dibinde. Orada yapmıştık arkadaşlar. Ondan sonra zaten geldik. Çatalkum'daki şey yatağı gördünüz. O da etrafı böyle kapalı cinstendi. Köpekler gene koruyor. Arkadaşlar köpekleriniz boş olsun. Bu dağda, bu yaylada benim gördüğüm bu kurtlar sizin köpekleriniz iyi köpek olmasın. O kurt gelir sizin başınızın dibinde kuzuyu koynunuzdan çıkarır yer yani. Benim burada gördüğüm şey böyle arkadaşlar. Bakın palaza. Şimdi bu köpek sürekli o alanı tarıyor. O köpek bırakır mı yani kurtu önden saldırı düzenlesin arkadaşlar. Ben şimdi kalkayım ayağa. Beş o kesin o arkalarda bir yerdedir. Az gidelim arkaya arkadaşlar. Az bir şey gidelim. Yani benim anlattığım daha önce de köpeklerimizi bakın arkadaşlar, hırço nerede? Bak bak. Bakın. Bakın hırço nerede? Ah. Bu köpek bırakır mı yani kurt yaklaşsın sürüye? Bu köpek hani oradan gelecek, oralardan saldıracak. Bakın durduğu konum her tarafı görüyor. Bütün koyunu görüyor. Bu köpek bırakır mı yani kurt gelebilsin yani? Şimdi bunlar sayesinde, yoksa arkadaşlar vallahi koyun yayarken buralarda otururum. Bir bakarım ki ardıç ağacının dibinde yakalamış koyunu, kanını yırtmış. Ben kurdun ne kadar zeki, ne kadar çevik, ne kadar hızlı hareket eden bir hayvan olduğunu çok iyi biliyorum yani.
Koyunun ardı da gelmiş geçmiş arkadaşlar. Şurada koyunun ardı. Beşo da buralarda bir yerdedir yani. Beşo, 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 beşo. Çor, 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 çor. Yani bunlar sayesinde arkadaşlar. Yoksa biz koyun mu yayabilirdik buralarda? Çor, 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 çor. Gel aşağı gel. Böyle arkadaşlar. Çok şükür. Allah şükürler olsun. Bugün de herhangi bir aksilik olmadı. Bakın arkadaşlar Beşo burada bak. Bak zaten ben diyorum Beşo nerede? Beşo. Şş, şş, şş. Hay. Kaldırmıyorsun kafanı. Bak tek dememle nasıl bir harekete geçti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu işte çoban ile köpeğinin bütünleşmesi demektir. Yani siz onunla artık konuşuyorsunuz. Yani ben bazen onlarla konuşuyorum. Onlar aslında ben biliyorum anlıyor bütün benim dediklerimi yani. Hepsini anlıyorlar. Benim dilimi öğrenmişler. Yani benim onlara doğru giderken bile ben biliyorum ki benim o anki psikolojimi, moralimi hepsini bildiklerini de biliyorum yani. Çok köpeklerin hisleri çok güçlüdür arkadaşlar. Böyle arkadaşlar köpeklerimiz de böyle, koyunumuzu da doyurduk çok şükür. Böyle yavaş yavaş aşağı doğru gideceğiz artık akşam saatlerine doğru. Arkadaşlar size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikayenin kahramanı bir eşek ve bir kurttur arkadaşlar. Meşhur güzel bir hikayedir. Bizim eşek, hikayedeki bir eşeğimiz bir gün böyle bir yamaçta tek başına yayılıyor. Böyle bak kafasını kaldırıyor, bakıyor ki güneş böyle batmaya yakın. Artık güneş vadilere gölge düşmüş. Böyle güneş bir tek tepelere vuruyor. O umursamıyor, yayılmaya devam ediyor. Eve gitmesi gerekiyorken eve gitmiyor. Biraz zaman geçtikten sonra güneş biraz daha batmaya yaklaştığı zaman kafasını kaldırıyor arkadaşlar. Şu bizim siyah eşek gibi bir eşek. Bir bakıyor ki karşı vadinin yamacından bir kurt iniyor aşağı. Umursamıyor bu kurdu. Tekrar kuyruğunu sallıyor. Bu şekilde yayılmaya devam ediyor. Bir süre geçtikten sonra tekrar dönüyor kurda doğru bakıyor. Vadiye doğru bakıyor. Bakıyor ki kurt gelmiş, dereyi geçmiş, büyük dereyi. Bu yamaca geçmiş, geliyor yukarı doğru. Bu diyor yok ya, o benim için gelmiyor diyor. Çok uzak. Nerede o kurt, nereden gelecek, nerede beni yiyecek falan derken yine yayılmaya devam ediyor.
Aradan biraz zaman geçiyor. Dönüyor, bakıyor o arka tarafa doğru vadiye. Bir bakıyor ki vadiye. Bakıyor ki kurt bu dereyi de geçmiş, ona doğru yukarı geliyor. Bu sefer biraz panikliyor ama kendi kendini kandırmaya devam ediyor. Yok ya diyor, o eşek, o kurt nereden gelecek burada benim için? Gelecek de beni yiyecek de. Ama o beni görmemiştir diyor ya. Diyor görseydi biraz hızlı gelirdi. Beni görmemiştir diyor. Gene yayılmaya devam ediyor. Sonra bir ses duyuyor arkadaşlar. Dönüyor bakıyor ki hemen dibinde kurt. Dibinde kurt. Bu diyor yok yok ya, o beni yemez yemez diyor. O beni görmemiştir hala diyor. Kendini kandırmaya devam ediyor ve bir anda kurt arkadaşlar buna bir saldırıyor. Eşeğin boğazına sarılıyor. Eşeği yatırıyor yere böyle bir yamaçta. Boğazını sıkıyor böyle eşeğin. Eşek tam can vereceği sırada diyor ki ah biz eşekler diyor. İşte arkadaşlar biz de bu hikaye benim için gerçekten sarsıcı bir hikaye olmuştur. Burada ne kadar hikayede ki kahraman bir eşek de olsa hepimiz bazen bir eşeğin o eşeğin yaptığı gibi yapıyoruz. Göz göre göre aslında geliyor bazı şeyler arkadaşlar. Görüyorsunuz geliyor yani ama insan umursamaz davranıyor. Umursamıyor veya ciddiyetini kavramıyor. İnsanın basireti bağlanıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar bizim eşek gibi, hikayede geçen bizim eşek gibi bazen böyle hatalar insanın hayatıyla sonuçlanabilir yani. Bunun bedeli bazen çok ağır olur. Bazen de işte hayatınızla verirsiniz bunun bedelini. Bu hikaye benim için gerçekten sarsıcı bir hikaye olmuştu arkadaşlar. Ben bunu ilk okuduğumda hem ilk bir arkadaştan duymuştum galiba. Sonra da bunu bir kitapta okumuştum. Gerçekten bir sarsıcı bir hikayeydi. Etkileyen bir hikayeydi beni. Bunu da böyle sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bazı şeylerin göz göre göre geldiği zaman yani insan o şeylere dur demeli yani. Daha büyük sonuçlar doğurmadan insan o en şeylere, o tehlikelere dur demeli. Ya eşek gibi orayı terk edip gitmeli. Yani en tehlikenin önüne geçebiliyorsa bir şekilde önüne geçmeli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu hikayemiz de böyle.